Bunu yapmayacağız işte. Bunu yapamazsınız. Karşıdaki kişiye böyle kitlenip böyle bakamazsınız abi. Korkutucu, bunun bir esprisi yok, bir manası yok değil mi? Bugünkü videoda 5 adımda, hoş geldiniz videoya. 5 adımda nasıl flört edersiniz? Flört kabiliyetinizi bir üst seviyeye çıkaracağız bugünkü videoda. Doğru videoya tıkladınız. Benim adım Ege Uçkan. Bu kanalda gezip görme, moda, giyim, neler trend, aynı zamanda sizin kendi tecrübelerimi size aktarıyorum ve sizi benden daha iyi biri yapmaya çalışıyorum. Bu kanal bunun için var. Bu kanal sizin için var. Bugün 5 adımla nasıl flört edeceğiz? Flört kabiliyetimizi üst seviyeye çıkaracağız. Çok güzel adımlar derledim sizin için. Çok hızlı bir şekilde videoya geçelim. Birinci adımımız göz teması. Ama nasıl göz teması? Şeyden bahsetmiyorum yani. Demin videonun başında yaptım biliyorsunuz. Böyle işte kızdan hoşlandın. Ortamda bir yerdesin, elinde içki var. Ya da işte dışarıdasın, spor salonundasın, spor yapıyorsun değil mi? Bicep gör, surat böyle ama. Sonra kızı bakınca hani tamam hoşlanmış olabilirsin ama göz temasını ve onu böyle gözüne sokarak ben yedim seni ya, yuttum seni, ben bitiyorum sana. Anlatabiliyor muyum? Bunu yapmamıza gerek yok. Bunu yapmamıza gerek yok da değil, bunu yapmamız itici. Bunu yapmadan daha böyle göze çarpmayan ve kızın bize baktığına, karşı tarafın bize baktığına emin olup o şekilde bakıp göz kaçırmalar daha böyle içten, daha böyle yakın, daha böyle samimi gözüküyor. Bu yüzden ilk adımımız göz temasıydı. Göz temasında flört, nasıl flört edilir ilk adımımız göz teması. Göz temasında gözlerimizle bakıyoruz. Ona bize baktığından emin oluyoruz. Gözümüzü kaçırıyoruz. Gülümsüyorsa gülümsüyoruz ve o hissi yakalamamız lazım. O samimiyeti yakaladıktan sonra zaten devamı söylediğim adımlarla da gelecek ve flört seviyemizi bir üste çıkaracağız. Göz teması. İkinci adımımız, karşıdaki kişiye soru soruyorsunuz, onunla ilgilendiğinizi belli ediyorsunuz. Yani şu şekilde demiyorum, dediğim gibi şimdi bunu söyleyince herkes ya evet ilgileniyorum işte ya, böyle baştan aşağı şöyle. Bebeğim ya. Böyle kıza hayvancıl içgüdülerle yaklaşmanın bir manası yok. Onun dışında daha normal, daha böyle hoşlandığınızı belli eden, daha samimi, daha içten, daha böyle mesafeli şekilde yaklaşmanız sizin için de daha iyi olacaktır. Karşı tarafı da özel hissettirecektir zaten. Ona ilgilendiğimizi belli etmek için ne yapmamız lazım? Dediğim gibi göz teması, gözleri kaçırmıyoruz. Göz teması yaptıktan sonra soru sormamız lazım. Burada en önemlisi şu aslında, biliyor musunuz? İlgilendiğini belli etmeyin. Yani kafamda bir şeyler var, ben bunları söyleyeceğim, dersime çalıştım değil de onu dinlemek. Dinleyip soru sormak. Tamamen ne dediğini anlamak. Anlamadıysanız ya ben anlamadım tekrar edebilir misin demek. Bunun çok bir önemi var. Çok fazla önemi var. Bundan sonra zaten güzelce konuşma evrilir ve olacaksa olur, olmayacaksa da olmaz. Üçüncü adımımız özgüvenli olmak. Neden? Çünkü ben de yapıyorum. Herkes yapıyor. Bazen böyle ya gitsem mi? Ya yok ya.
Hoşlanmadı benden. Hani klasik sorular vardır ya kafamıza gelen. Bunları kafamızdan atmamız lazım. Tamamen hedefimize odaklanmamız lazım ve özgüvenli olduğumuzu kendimiz hissetmemiz, bu şekilde karşı tarafta bizim özgüvenli olduğumuzu hissettirecek ve 5 adım, 10 adım, 20 adım daha çekici olacağız. O yüzden özgüven nasıl flört edilmesi gerektiğinde çok önemli bir adım. Çok önemli adımlardan bir tanesi. Özgüvenli olunca o enerji karşıya geçecek ve bu şekilde sizi ve üst seviyeye taşıyacak. Flört kabiliyetinizi üst seviyeye taşıyacak. Bu yüzden özgüvenli olmanız lazım. Tereddüt etmiyorsunuz. Yapmak istiyorum abi. Yapıyorum ya, tamam yapıyorum, gidiyorum. Ortamına göre de değişebilir. Hani sadece demiyorum özgüvenli olmak, onun yanına gidip konuşmak işte. Bir kulüpteyseniz, bir kafedeyseniz sadece bu değil. Onun dışında bir adım atmak. Özgüvenli olmak hepsi. Onun dışında bir gün konuştunuz ama hemen gün ya hoşlanır o benden acaba yazsam mı? Yazmak. Ya da üçüncü gün dediğim gibi başka bir adım atmak. Ya bugün de buraya mı gitsek, dışarı mı çıksak? Bunlar özgüven göstergesini gösteriyor. Yani ben cidden seni istiyorum, ben senden hoşlanıyorum. Bir karşılık bekliyorum senden diye. Tabii ki bu da hani taciz eder şeklinde değil. Tabii ki karşıdan bir tepki gelmiyorsa özür diliyorum ki yani rahatsız olmayın ama hoşlanmıyordur sizden o zaman. Siz de önünüze bakacaksınız, devam edeceksiniz, başka kızlara bakacaksınız. Şimdi gülümsemeden bahsedeceğiz ama <laughs> bu böyle iğrenç, creepy, böyle korkutucu, rahatsız edici. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani konuşmamıza bile de gerek yok aslında. Bu şekilde gülümsemek değil. Karşı tarafla konuşurken bir samimiyeti, beraber bir şeyler, bir enerji yakaladıysanız veya konuşmaya başladıysanız veya uzaktan bir göz yakaladıysanız karşılıklı bir kere, iki kere, üç kere emin olduktan sonra, üçüncü keferde emin oluyorsunuz zaten. Emin olduktan sonra yakaladıysanız o zaman gülmeye başlamanız ama nasıl? <laughs> Hani bu şekilde gülmeyeceksiniz arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi daha böyle sakin, daha böyle güzel, tatlı, hani böyle aşırı kahkaha değil ya da böyle fazla erotik de gülmenizi istemiyorum. Yapmayın, hoş olmaz. Kendiniz kaybedersiniz. Bana bir şey olmaz. Sonra buraya yorumlara gelip Ege ne yaptın dersiniz. O yüzden tatlı güzel. Dişleri çıkarabilirsiniz, dişler çıkarmayabilirsiniz. Çok da güzel bir şekilde karşı tarafa 3 kere olduktan sonra, o gözleri yakaladıktan sonra, cidden size baktığını anladıktan sonra hafif bir gülücük kondurabilirsiniz. Onun da hoşuna gidecek. Onun cidden ilgilendiğinizi ve onu özel hissettirmek istediğinizi karşıdan anlayacak. O enerjiyi geçireceksiniz ve neşeli, pozitif bir insan olduğunuzu bilecek. Bu da size bir adım daha yakınlaştıracak onu gençler. Son adımımız. Bu, şöyle anlatayım size. Hayatta neyi tutamıyoruz ve ne önemli? Zaman, değil mi? Zamanla ne yapmak istediklerimizi, zamanı bir daha geri alamıyoruz. Ne yapmak istiyorsak yapmamız lazım. Adımı atmamız lazım. Her şey için bu. Şu an hayatımızdan memnun değil miyiz? Bir şey yapın. Ne yapmak istiyorsun? Yurt dışına mı çıkıyorsun? Yurt dışına çık. Bu konuyu her şekilde koyabiliriz aslında. Her ortama, her duruma, her konuya göre. Ne demek istiyorum? Zamanı geri alamıyoruz. En önemli, hayattaki en önemli şey para falan değil. Zaman ve sağlığı koyabiliriz aslında. Zamanımızı geri alamadığımız için hayat bir şekilde geçiyor. Bir şekilde yaşlanıp ve öleceğiz, değil mi? Ne yaptığımız önemli ama ne bırakacağımız önemli. Bu yüzden hayattan keyif alıyor muyuz? İstediğimiz şeyi yapıyor muyuz? Bu yüzden oturup bir kendimize öz benlik deniyor ya, öz farkındalık deniyor ya.
Kendimize bir oturup ya ben ne yapıyorum, ben mutlu muyum şu an hayatımdan, ya ben ne yapmak istiyorum? Bunu düşünüp adım atmanız lazım ki zaman geri gelmiyor. O zamanı istediğiniz gibi geçirin. Çünkü bir daha gelmeyeceğiz. Bugün bitiyor. Yarın başka bir gün. Yarın ne olacağımız belli değil. Şuraya bağlayacağım. Karşımızdaki kişi için de flört aşamasında da yine zaman her yerde rol oynadığı gibi burada da zor rol oynuyor. Doğru zamanda hissettiğiniz zaman içgüdülerinize güvenin. Doğru zamanı hissettiğinizde gidiyorsunuz ve konuşmaya başlıyorsunuz. Ya da adım atıyorsunuz. Mesela ben bir ortamdan örnek veriyorum. Bir restorandan, bir kafeden örnek veriyorum. Ya da konuşmaya başladınız, bir adım atıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Ya da arkadaş ortamındasınız, yine bir şekilde konuşmaya başlıyorsunuz, adım atıyorsunuz, ona soru yöneltiyorsunuz. Bu şekilde doğru zamanda hislerinizle birlikte, hislerinizi görerek doğru zamanda atıp atıp adım atıp flört seviyemizi üst seviyeye çıkaracağız ve sonuca daha odaklı, daha kesin gideceğiz gençler. Gençler, umarım videodan memnun kaldınız. Flört kabiliyetinizi, yeteneğinizi bugün buradan aldık, buraya taşıdık. Umarım işinize yarayacaktır bu video. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone oluyorsunuz ve YouTube'un ana ekranınızda bu tarz videolar, ana sayfanızda bu tarz videolar görmek istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz gençler. Beğenmediyseniz beğenmiyorsunuz. Yorum atıyorsunuz ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız. Kanalın çok yönlü bir kanal olduğunu biliyorsunuz. Fitness var, gezip görme var, moda var, Avrupa, Erasmus, Work and Travel, her şey var. Öğrenci hayatı var. O yüzden kanala abone oluyorsunuz. Tecrübelerim, ben ne yaşıyorsam hayatımda tamamen full transparent bir şekilde size aktarıyorum. Sizin daha iyi bir birey olman için, benden daha iyi olman için bu kanal bunun için var. Umarım tekrar videodan memnun kaldınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ki bana destek olun. Beraber büyüyüp daha güzel, daha çılgın şeyler yapalım. Kendinize çok iyi bakın.